Hiç halka açık bir yerdeyken havada bir ağırlık hissettiniz mi? İnsanlar size bakıyor, gözlerini alamıyor, bazıları fısıldıyor, bazıları varlığınızdan dolayı şaşkın görünüyor ve siz orada o belirsizlik içinde hayranlık mı yoksa bir şekilde onları korkutuyor musunuz diye emin olamadan duruyorsunuz. Derin bir nefes alın ve şimdi size söyleyeceklerimi dinleyin. Bu sizin hayal gücünüz değil ve hayır, bu sadece kibir değil. Gerçek çok daha derin. Bunu size kimse söylemedi ama siz sadece insan gözünde daha çekici olmadınız, ruhunuzda görünür oldunuz. Tanrı seçilmiş birini açığa çıkarma zamanının geldiğine karar verdiğinde dünya tepki verir. Bir odaya girdiğinizde atmosfer otomatik olarak ayarlanır, sanki varlığınız mekanın enerjisini yeniden yazıyormuş gibi. Sizi daha önce görmezden gelenler şimdi akılcılaştıramadıkları manyetik bir çekim hissediyorlar. Hissediyorsunuz, değil mi? Bu ince ama sismik değişim. Egonuz konuşmuyor. Görünmezde başlayan ve şimdi gerçeğe dönüşen kutsal bir dönüşüm. Tanrı sessizce çalıştı, yaralananı iyileştirdi ve şimdi sizin hiçbir çabanız olmadan o iç ışık engelleri yıkıyor. Şimdi Tanrı'nın size dünyaya gösterdiği 7 belirgin işareti ve insanların neden artık ışıltınızı açıklayamadığını açıklayalım. Devam etmeden önce bu anı bir taahhütle mühürleyelim. İçinizde gerçekleşen uyanışı kabul etmek için bu videoyu beğenin ve bu mesajın size ait olduğunu düşünüyorsanız 99'u bir sayı olarak değil, gizli olanın artık gün yüzüne çıktığına dair bir kehanet kodu olarak yorumlayın. İşaret 1. İçsel iyileşmenin ışıltısı. İlk işaret şudur. Işıltınız dışsal hilelerden değil, derin bir şifadan doğar. Yıllardır göğsünüzde taşıdığınız o ağırlığı hatırlayın. O sürekli uyanıklık hissini. İşte gevşemeye başladı. Tanrı yaralarınızı iyileştirmeye başladığında yüzünüzde olağanüstü bir şey olur. Gülümsemeye zorlamıyorsun. Artık seni inciten şeylere bağlı değilsin. Eski hayal kırıklıkları ruhunda yankılanmayı bıraktı ve bu özgürleşme auranı yeniden yazıyor. Yüzün aynada göremediğin ama başkalarının gördüğü bir şekilde yumuşar. Enerjin sabitlenir, topraklanır. İnsanlar seni bir kalkan gibi saran bir sakinlik, öz saygıdan değil, çok daha derin bir yerden gelen sessiz bir güven hissederler. Bu ışıltı kozmetik değil, Darbeye karşı koymayı bırakıp nihayet nefes almış birinin ışıltısı. Dünya özgürlüğü tatmış ve yüzünde kanıt taşıyan birini görmezden gelemez. İşaret 2. İlahi kimliğin güveni. Ve tam da bu yeni hafifliğinizi çözmeye çalıştıklarında ikinci işarete rastlarlar. Güvenin yapay olmaktan çıkmıştır. Artık ruhsaldır. Bir zamanlar değerini sorgulardın, başkalarının fikirleri omuzlarında tonlarca ağırlık taşırdı. Ama o haliniz çözülüyor. Şimdi gücünüz berraklıktan geliyor. Tanrı'da kim olduğunuzu bilmenin mutlak berraklığından. Daha yüksek sesle konuşmuyorsunuz, daha fazla hakikatle konuşuyorsunuz. Daha hızlı yürümüyorsunuz, amaçlı yürüyorsunuz. Dik durmak için alkışa ihtiyaç duymayan sessiz bir özgüven. İnsanlar boşluğu gizlemek için özgüven taklidi yapanlara alışkındır ancak sizin özgüveniniz köklü. Hiçbir şeyi kanıtlamanıza gerek yok çünkü en önemli kişi tarafından zaten onaylandığınızı hissediyorsunuz. Ve bu açıklanamaz bir çekim gücü yaratıyor. Meydan okunduğunda geri çekilmeyen biri oldunuz ve güvensizliklerle dolu bir dünyada bu sağlamlık son derece nadir ve çekici. Üçüncü işaret, ruhsal bir mıknatıs olarak huzur. Bu sağlamlık bizi çoğu insanı tedirgin eden bir şeye götürüyor. Üçüncü işaret, huzurunuz ruhsal bir çekime dönüştü. Gürültüye, telaşa ve kaygıya bağımlı bir dünyada yaşıyoruz. Gerçek huzur neredeyse bir efsaneye dönüştü. Ama sen farklı bir frekans taşıyorsun. Varlığın bağırmıyor ama odanın duygusal sıcaklığını değiştiriyor. İnsanlar nedenini bilmeseler bile senin yanında kendilerini daha güvende hissediyorlar. Sakinliğin sorunları görmezden gelmekten değil, Tanrı'nın kontrolde olduğunun bilincinden geliyor. Huzursuz bir neslin huzur yuvası oldun. Bazıları için huzurun bir sığınak, bazıları içinse içlerinde taşıdıkları kaosla yüzleşen bir ayna. Bu yüzden bazıları yakınlaşırken bazıları uzaklaşıyor. Dinginliğin onların eksikliğini ortaya çıkarıyor. Dördüncü işaret. Yangından kurtulan birinin bakışı ve bu huzuru anlamaya çalıştıklarında dördüncü işareti görürler. Gözleriniz kurtulduğunuz yangını açığa çıkarır. Gözler asla yalan söylemez. Geçmişte belki de gözleriniz yorgunluk veya korku gösteriyordu. Peki ya şimdi? Şimdi farklı bir dil taşıyorlar. Satın alınamayacak bir derinlik, kitaplardan öğrenilemeyecek bir bilgelik. İnsanlar gözlerinize baktıklarında sınanmış ama kırılmamış birini görürler. Gerilmişti ama yok olmamıştı. Sizi tüketmekle tehdit eden ateş sonunda sizi aydınlattı. Bakışlarınız kırılganlık olmadan şefkat ve kibir olmadan otorite taşıyor. Karanlıkta yürüyüp geri dönüş yolunu bulmuş birinin bakışı. Bu anında saygı uyandırıyor.
5. İşaret, çevreyi yeniden düzenleyen varlık. Bakışlardaki bu otorite 5. işarete de yansıyor. Varlığınız artık ortama uyum sağlamıyor, atmosferi değiştiriyor. Muhtemelen fark etmişsinizdir. Bir yere giriyorsunuz ve sohbet yavaşlıyor. Enerji kendini yeniden düzenler. Bu karizma değil, ruhsal çekimdir. Karmaşa üzerine kurulu bir dünyada uyumu taşırsınız. Artık bir arka plan enerjisi değilsiniz, bir katalizör enerjisisiniz. Varlığınız yanlış olanı açığa çıkarır ve doğru olanı güçlendirir. Bazıları ışığınızın maskelerini açığa çıkarması nedeniyle rahatsız hissederken, bazıları da varlığınızın umutsuzca aradıkları istikrarı sunması nedeniyle çekilir. Tek kelime etmenize gerek yok. Ruhunuz sesinizden önce iletişim kurar. 6. İşaret, enerjiyi kopyalamak imkansız ve sizinle rekabet etmeye çalışanları hayal kırıklığına uğratan şey budur. 6. işaret, enerjinizi kopyalamak imkansız hale geldi. Taklitçilerin ve viral trendlerin çağında özgünlük en değerli varlıktır. Tanrı sizde sosyal medyanın şekillendirdiği bir versiyonu değil, tasarladığı orijinal versiyonu geliştiriyor. Stilinizi, sözlerinizi, hatta jestlerinizi bile kopyalamaya çalışabilirler. Ama frekansınızı taklit edemezler. Çünkü taşıdığınız şey savaşlar, dualar ve gerçek dönüşümlerle fethedildi. Enerjinizde gerçeğin filigranı var. Bu yüzden başkaları sizin gibi olmaya çalıştıklarında sadece solmuş bir kopya gibi görünüyorlar. Dünyaya uyum sağlamıyorsunuz, kimliğinizi benimsiyorsunuz ve bu benzersizliğe karşı konulamazsınız. 7. İşaret, ruhun görünüşte somutlaşması. Son olarak, görünmez olanın görünür hale geldiği ana geliyoruz. 7. işaret, ruhunuz görünüşünüzde tezahür ediyor. Yolculuğunuzda içsel çalışmanın artık gizli kalamayacağı bir nokta var. Yüzünüz değişti. Bir krem veya ameliyat yüzünden değil, ruhsal olarak. Cildinizde bir ışık, gülümsemenizde gerçek bir sıcaklık yansıtan bir açıklık var. Duruşunuz, korunan ve yönlendirilen birinin duruşu. Kırışıklıklarınızın olmamasından değil, ruhsal ağırlığınızın olmamasından dolayı daha genç görünüyorsunuz. İnsanlar sizde iyileşmenin mümkün olduğunun canlı bir kanıtı görüyorlar. Siz yürüyen bir vasiyetsiniz. Cennet buna vahiy diyor. Sadece görülmekten tanınmaya geçtiniz. Vahiy ultimatomu dikkatlice dinleyin. Çünkü bu en önemli şey. Bunların hiçbiri tesadüf değil. İnsanların size farklı tepki vermesi bir tesadüf değil. Tanrı'nın gizlice yaptıklarını kamuoyuna açıkladığı bir döneme giriyorsunuz.
Hissettiğiniz ve başkalarının gördüğü o ışıltı, şifanın kök saldığının kanıtı. Sadece çekici olmakla kalmıyor, aynı zamanda şüphe götürmez hale geliyorsunuz. Bundan sonra omuz silkmeyin veya bakışlarınızı kaçırmayın. Taşıdığınız ışık için özür dilemeyin. Ateş tarafından arıtıldığınızı ve alevi taşıyarak ortaya çıktığınızı kabul edin. Ruhunuzun derinliklerinde bunun yeni gerçekliğiniz, bunun sizin aydınlanma anınız olduğunu hissediyorsanız hemen yorumlarda belirtin. Tanrı ışığımı açığa çıkarıyor. Bunu kendi hayatınız hakkında bir kehanet olarak yazın. Çünkü o öyle. Ve dünya çoktan fark etmeye başladı.